Tamam, okey.
Çaprazdan korusunlar abi, hangi eve kuracaksak.
Eyvallah. Mete abi. Mazlum sen ne abi? Siz onları oyalayın.
Umut.
Ha, Umut pardon.
Tamamdır abi. Siz hangi eve geçiyorsunuz?
Abi soldaki birinci ev. İstersen buraya gelelim ya da.
Sol. Tamam abi.
Ne diyorsun?
Sola geçiyorsanız abi biz korumak için birimizin buradan birimizin oradan
Ne?
Aynen öyle.
Abi bence buraya girelim o zaman.
kursa daha iyi.
Sen buradaysan madem.
Biz buraya girelim. Aynen. Birisi buradan,
Tamam abi. Buradan
Tamam abi.
bir kişi de evin öbür tarafından.
da koruma ihtimaliniz var çünkü abi.
Tamam.
İlk eve girerseniz oradan ön kısımdan biri tutsa, şuradan da tutsak abi her
Aynen. Aynen.
Tamam.
türlü biri de bombada beklesin.
Okey.
Sıkıntı olmaz.
Okey abi.
Üst kata kurabilme imkanın var mı abi?
Var.
Tamam.
Başlıyoruz kral. Hazır mıyız abi?
Üst kat şu sağ odaya kurarsan abi merdiveni kullandırtmayın.
Başladık oyun. Aynen. Burada üst kata giriyorum. Tamam.
Dilersen orayı kur.
Dikkat edin. Mazlum sen Mete'yi dinle abi. Beraber şey yapalım.
Umut sen abini dinle. Diyorlar.
Fuat abi ses ver abi, Fuat abi.
Dinlemedeyim, söyle abi.
Abi 10 saniye başlıyor.
Tamam, 10 saniye say, başlıyor. Abi bekleyin. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Başlayabiliriz. Tamam.
Tamamdır abi.
Ya ben köşeden
Tamam abi. Sen kafana göre koru. Çok gözükme. La fare var burada. Bomba kuruldu. Umut. Neredeler?
Abi şurada.
Nerede?
Şu ev, hemen şu ikinci evin arkasında.
Tamam. Okey. Biri gitti. Mazlum.
Gitti abi süper.
Evdeki gitti.
Tamam. Duvarın arkasında var bir abi.
Bekliyorum.
Sol bende.
Gitti mi?
O gitti evet. Vay seni seni seni.
Ben de seni aşağıda arıyorum.
Mete abi. Mete. Mete. Bu tam baskına geçiyoruz. Umut ikiniz buradan ben buradan, tamam mı abi? Hadi. Hemen gir. Bak biri karşı evde. Ha tamam. Tamam vuruldum. Ama adamın gitti. Vuruldum. Vuruldum. İki kişisiniz. Kral sen ne yaptın ya?
Ha?
Ne yaptın sen?
Ya biraz role girdik şeyden ya.
Görmedin mi beni burada? Rol mol bırak şimdi.
Şey dedi ki kanka dedi birkaç video çekeyim dur dedi. Ben de dedim ki dur tamam. Video çekecek. Burada bana sıkan sen değil miydin?
Evet. Seni kim vurdu abi?
Ne de öldü ya. Sen üst kattan vurdun beni.
Nevzat mı vurdu?
Bana orta kattaki bu ikinci evden alttan vurdu abi.
He.
Kaç kişi kaldı?
Patladı mı? Tamam o zaman.
Tamam oyun bitti gel.
Sen beni yukarıdan mı vurdun? Üst kattan mı?
Kimi? Seni mi? Evet. Üstten vurdu.
Yanlış yerden vurdun.
Aynen. Sen altta sandın.
Sen daha sert ya, biz kazandık.
Evet.
Bu iki oldu.
<laughs> Oyun bitti gel. Ateş kes.
Fuat abi bu iki oldu. Aynen.
Sorma ya.